Herkese günler diliyorum. Merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmalar yolunda gidiyordur dostlarım. Bizler yavaş yavaş artık işin sonlarına doğru geldik ve sizin de artık sonlara doğru emin adımlarla gelmenizi istiyorum. Yani şöyle bir tereddüt değil. Bu kadar video izledim ama halen iyi değilim. O zaman burada bir sorun var. Ya videoları aceleye getirdin, ya bir anda bitirmek istedin, sağlıklı tekrar yapmadın, soru çözümü yapmadın. Yani özetle bizi dinlemedin. O yüzden kendinde bir soru işareti ara, nerede yanlış yaptım diye. Çünkü ben hep şeye inanıyorum. İlk dersten beri söyledim. Coğrafya nasıl çalışılır diye sana başlık videolar, özel videolar çektim. Aceleye getirmemek lazım. Normalde dinle. Bir iki gün sonra soğut tekrarını yap. Ünite bitmişse sıcağı sıcağına sorunu çöz. Hatalarına bak, çözümleri yok o. Sonra tüm çözümleri oku. Yani diyelim ki 12 soru var, 2 yanlışın çıktı. 2 yanlışın önce çözümüne bak, idrak et. Ders notundan kopyanı çek, olayı anla. Sonra geri kalan 10 sorunun çözümünü oku ve öyle karşıma çık. Yeni videoya kendini hazırla dedik. Böyle ancak gelişirsin diye <clears throat> ifade ettim. Peki öğrencilerim, bugün neredeyiz? Bugün artık bölge türleri soru çözümüne geldik. Yani çok şükür 2 tane bölge türleri videosu çektik ve artık onun soru çözümünün pratiğini yapalım. Dedik ki böyle sürpriz bir soru olarak gelebilir. Çünkü bir ara 2014-15'te geldi ama kalkınma projelerinden 6-7 kere soru geldi. Haliyle kendi gardımızı iyi alalım ve onları öğrenelim. Biz ne öğrendik dostlar? Mini bir özet geçelim. Biz artık Akdeniz, Karadeniz, Marmara bölgesi, Ege bölgesi gibi bölge soru kökleri gelmeyecek dedik. Artık bölüm soruları 21 taneydi yanlış hatırlamıyorsam, 21 tane bölüm var coğrafyada. Artık ÖSYM oradan soru kökü hazırlamıyor dedik. Zaten biz her şeyi konu konu çalıştığımız için artık o bölge sorularına gerek de yok. Çıksa da yaparız evvelallah ama çıkmıyor işte. En son ta 2014'lerde gelmişti. Artık ÖSYM'nin bölge algısı değişti. İki tane bölgem vardı. Ne bölgesi vardı? Şekilsel bölgeler, işlevsel. Şekilsel kendi içinde ayrılıyordu doğal ve beşeri diye. Yani insanların yapmadığı ve insanların yaptığı şeklinde. Ne demiştim? Şekilsel bölgede dikkat etmemiz gereken nokta neydi dostlarım? Türkiye haritasını verecek. 3 tane, 4 tane, 5 tane yer renklendirip ortak noktayı soracak. Ama işlevsel bölgelerde biraz organizasyon işlerini soruyor. Yani bu hizmet bölgeleri niye var, niye kuruldular? Yönetim bölgeleri niye kuruldu? İstatistik bölgesinin mantığı ne? İşte kalkınma projelerinin temel amacı ne? Yani tamamen o organizasyon şemasının özünü, mantığını istiyor dedik. Ve onunla ilgili size elimden geldiğince soru tarzları öğrettim. Kalkınma projeleri bizim için önemliydi. GAP, Güneydoğu Anadolu Projesi, Güneydoğu Anadolu illeri artı Şırnak'ı dahil etmişti. DAP, Doğu Anadolu illeri, Şırnak yoktu ama Sivas'ı dahil etmişti.
DOKAP, Doğu Karadeniz Projesi artık Amasya, Tokat, öğrencilerim Çorum ve Samsun'da bu projenin içine dahil edildi. Velev ki eski Milli Eğitim Bakanlığı kitabından sonra hazırladı bize 2-3 sene önceki. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi orada vardı. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde 4 tane memleketim var. Bu bir ÖSYM sorusu. Öğrencilerim Amasya, Tokat, Çorum ve Samsun demiştik. ZBK vardı. ZBK kimde? Zonguldak, Bartın, Karabük'tü. Dedi ki merkezde yani ana fikir olarak taş kömürü ve burada taş kömürüne dayalı sanayi tesisleriyle ilgili özellikle demir çelik dediğimiz ağır sanayi tesisleriyle ilgili modernizasyon çalışmaları, limanın yenilenmesi gibi seçenekler daha çok geliyor dedik. Peki öğrencilerim onun dışında ne kalmıştı? KOP kalmıştı. Konya Ovası Kalkınma Projesi. Önce adı Konya'ydı dedik. Konya ile ilişkili olduğu için adını öyle verdik. Ama sonra İç Anadolu'nun eksik hani gelişme potansiyeli olan illeri de kalkındıran proje olsun. O yüzden Niğde'yi de aldı, Nevşehir'i de aldı, Kırşehir'i de, Kırıkkale'yi de, Yozgat'ı da bu projenin kapsamına aldı dedik. Ankara'yı, Eskişehir'i, Kayseri'yi bu projeye dahil etmedi dedik. Size böyle eğitimler verdim elimden geldiğince. Hadi soru çözelim. Biraz da bunu soru üzerinden pekiştirelim. İlk soru ne istiyor benden? Bakıyorum şöyle bölge sorusu işte. Diyor ki ben sana bölge sınıflandırmasında ölçütler kullandım. Neydi ölçütüm? Ortak nokta. Yani şekilsel bölge üzerinden soru sormuş. Diyor ki sence ben sana bazı iller verdim. Bu illerde ortak olan ne? İşte dedim ya ÖSYM bir kere böyle soru sordu. Öğrencilerim bu kim? Kütahya. Yardım et bana, bu kim? Zonguldak. Bu kim? Sivas. Bu kim? Elazığ. Diyor ki sence Elazığ, Sivas, Zonguldak ve Kütahya memleketleri ne ile ortak nokta yakalayabilirler? Öğrencilerim üzerine gidelim. Sence bu iller Türkiye'de turizmde önemli mi? Lütfen bazen böyle test tekniğini bilmeyen öğrencilerim oluyor. Hocam diyor bu illerin hepsinde bir turizm yeri yok mu? Var. Ama bu soru öyle çözülmüyor. Şöyle çözülüyor. Turizm bu illerin en önemli ekonomik faaliyeti mi? Yerli turist, yabancı turist buraya çok rağbet ediyor mu? Mesela bu iller içerisinde böyle turizmle en öne çıkacak bir il bile yok. Çünkü yerli turistin, yabancı turistin gittiği daha popüler, daha önemli yerler var. O yüzden bu eleniyor dostlar. Ama bak ÖSYM sorusunu taklit etmişim. Bunlar hepsi maden yeri değil mi? Yani Kütahya deyince öğrencinin aklına lignit kömür geliyor. Bor madeni geliyor. Zonguldak taş kömürü. Sivas öğrencilerim özellikle hani başta hani demirle tanınıyor, sonra diğerleri hani asbest falan da vardı. Elazığ özellikle bakırdan, kromdan, kurşun çinkodan, mermerden çok soru geliyor. Bunlar da biraz biliniyordu. O yüzden maden. Peki bak diğerlerini de çözelim. Hocam karasal iklim olamaz mı? Zonguldak bozdu. Zonguldak 3 tane içeride memleket ama bir tane sahil memleketi var. O Karadeniz iklimiydi, olmaz. Maki bitki örtüsü olamaz mı? Hiçbiri makinin yoğun görüldüğü bir yer değil. Eledim gitti. <clears throat> Hocam mera hayvancılığı otlak hayvancılığı demek. Bu dördü de otlak hayvancılığı adına öne çıkmaz mı? Yani Türkiye'de böyle koyun deyince, tiftikesi, kıl kesi deyince ya da sığır mera hayvancılığı deyince öne çıkmıyorlar mı? Bak burada şey yakala. Burada dört yerde de bence mera hayvancılığı var. Mutlaka burada köylerde bazı insanlarımız hayvanlarını otlatıyor. Ama işte bak öne çıkma anlamında bunlar en önemliler mi? Mesela ben koyunda hiç bu illeri övdüm mü? Ya da işte tiftik kesinde, kıl kesinde, sığır hayvancılığında bu iller övüldü mü dostlar? Hayır. O yüzden daha geri planda kalıyor. Ama maden buranın önemli ekonomik faaliyetleri. Onu söylemeye çalışıyor soru tekniği. Öğrencilerim ikinci soru bölgesel kalkınma proje sorusu. Hep söylüyorum. ÖSYM test tekniğinde böyle madde soruları aslında bir avantajlı sorular bunlar. Çünkü birinci maddeden yakalayabilirsin. Bir olmadı, iki, iki olmadı, üç. Sana 3 tane 4 tane şans veriyor aslında. Ve öğrencilerim bu soru beni dinleyen iyi bir öğrenci ilkinden yakalar. Diyor ki baksana çok eskiden başlayan bir proje bu. Enerji üretmek için, sulama yapmak için kurulmuştu. Yakaladık zaten. Kesinlikle GAP projesi. Peki diğer cümleler doğru mu? Tarıma dayalı sanayi çok iyi burada. Öğrencilerim değil mi sulandı? Yani endüstri bitkileri dediğim pamuk başta olmak üzere mısır, ayçiçeği, pirinç, bazı önemli sebzeler, tahıl baklagilde verim artışları hep sulama sayesinde gerçekleşti. Süreç içerisinde diyor eğitim, sağlık, kırsal kentsel altyapılar da iyileşti mi? Hani dedim ya, önceleri sulama projesiyken sonra devlet dedi ki ya ben burayı sadece sulama elektrik projesi gibi görmeyeyim. Tüm bölgenin eksikliklerini gideren bir proje olarak göreyim. O yüzden hani eğitim yatırımları, ulaşım altyapıları falan da yapayım dedi. O yüzden öğrencilerim bu maddede doğru. Tamamen GAP'ı içeriyor diyorum. Çünkü en eski o başladı. Bu bir ÖSYM sorusu. 2025'te geldi. 2025 7 Eylül lisans KPSS sorusuydu dostlar. Peki hocam üçüncü soru. Üçüncü soru benden ne istiyor? Bakınız dostlar tanıştırayım. Bu bir liselilere yani TYT, AYT dediğimiz üniversite hazırlıkta ÖSYM'nin sorduğu bir soru tarzı. Çünkü bu bölge konusu onların konusu aslında. Bize de oradan esinlenerek hazırlanabiliyor dedim. Ve inanın KPSS'de de böyle soru gelir. Gelir böyle sorular. Yani ortak nokta soruları bak yine diyor ki Türkiye'de ben sana 5 tane memleket verdim. Önce bir tanışın. Kim bunlar dostlarım, beraber yazalım üstüne. Kırklareli bu.
Herkes artık bunu oturtmuştur, Antalya bu. Yozgat memleketi bu. Artık böyle benim vesilemle umarım hani 50 video çekmek üzereyiz. Hani şu Türkiye illerini bir oturt lütfen artık. Şırnak ve öğrencilerim bu kim? Artvin tarafları. Peki diyor ben sana bu illeri verdim işte. Sence bu illeri verdim de ne istiyorum? Bana öyle bir il söyle ki bunlar içerisinde tarımla öne çıksın. Yoğun nüfuslu yani kilometre kareye düşen insan sayısı çok olsun. Önemli turizm yatırımları olsun. Ya diyorsun galiba yakaladık. Turizm burada önemli bir ekonomik, tarım ekonomik, kalabalık. Öğrencilerim 2 numara Antalya bu. Antalya Türkiye'nin kaçıncı büyük şehri? 5. büyük şehri. Haliyle kalabalık. Peki Alican Hocam tarım var mı? Başta sera tarımı olmak üzere. Pamuk, turunçgil, zeytin buranın önemli hani ürünleri. Turizm zaten Antalya demek, turizm demek. Türkiye'den fazla turist ağırlayan, yabancı turist ağırlayan iki memleket var. İstanbul ve Antalya. Antalya hatta geçen seneler İstanbul'u bile geçmeye başladı turist ağırlama sayısı olarak. O yüzden öğrencilerim Antalya'nın hani gerek şehir merkezi gerek önemli ilçeleri, tatil beldeleri çok yoğun turist çeken yerler. Haliyle öğrencilerim öne çıktı. Peki hocam diğerleri olamaz mıydı? Yani şeyi tartışalım. Bu üç madde hiç böyle diğerlerine oturmuyor mu? Mesela Kırklareli'de bunlardan hangisi var? Belki tarım. Peki hocam Yozgat tarım. Artvin ne bölgesi? Tarım. Burada şeyi de anlayın. Coğrafya dilinde bazen tarım tarım değildir sadece. Tarımın içinde aslında hayvancılık da, ormancılık da, balıkçılık gibi alt başlıklar da var. O anlamda söylüyorum. Peki öğrencilerim yine Şırnak hangisiyle tanınır daha çok? Tarım. Bakın yani tutmadı. 3'e 3 olmuyor. Hepsi 3 taneden bir özelliğe sahip olabildi. Ama Antalya üçünü de barındırabildi. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de uygulanan bölgesel kalkınma projelerinin temel amaçlarından biri değil? Bakın ÖSYM böyle iki kere falan soru sordu. Bana temel amaç olmayanı söyle. Bölgedeki doğal kaynakları değerlendirmek. Yani ne istiyor devlet? Bu bölgenin bir potansiyeli var. O potansiyel doğal ya da beşeri kaynak, hani insan kaynağı var, doğal kaynaklar var. Onları bir tespit edeyim ve onları geliştireyim, çıkartayım, değerlendireyim. Evet, çünkü iş imkanı yaratmak için buna ihtiyaç var. Sürdürülebilir kalkınma, yani geçici bir şey. Hani böyle 5-10 yıllık projeler değil, uzun vadeli proje. Sadece bu senenin gençleri için değil, onların çocukları için bile o şehirde öyle şeyler yapmalıyız ki sürdürülebilir olsun. Öğrenciler bunu kastediyor. İstihdam iş imkanı demek, evet zaten temel amaçlardan biri bu. Kırsal alandan kentlere göçü teşvik etmek. Yani köylü kalmasın, herkes şehirli olsun. Devlet bunu istemez. Zaten şu anda bu yönde de bir sıkıntı var, nüfusta anlatmıştım. Herkes köyden şehre gelmek istiyor. Çünkü burada bir şey itiraf edelim. Çünkü her köy kaliteli bir köy değil. Evler çok kötü, altyapı sistemi kötü vesaire. Ya diyor ki ben niye burada yaşayayım artık? Hani babam burada yaşadı, dedem yaşadı ama ben burada yaşamak zorunda mıyım diyor. Oysa devlet oraya el atmalı, orayı daha modernize etmeli. Çünkü yeni nesil artık başka taleplerde bulunuyor. İnternet olmayan köy istemiyor. İnternet yoksa ben o köyde ne yapacağım diyor. Yani bunu bile düşünmesi lazım devletin. O yüzden öğrencilerim bilakis biz insanları hep söyledim, yerinde tutmak istiyor devlet. Çünkü köyde kalanlar köyde kalmalı ki köylümüz haliyle orada üretime katkı sunsun. Yoksa bu işi kim yapacak? Yani gelecek dönemlerde biz tarım işçisi arayacağız o zaman. Hayvancılık adına ithalata başvuracağız, sıkıntılar olacak. O yüzden bu projelerin amacı kırsal yere de yatırımlar yapıp köylüyü, kırsal kesimde yaşayan insanlarımızı orada tutmak, mutlu etmek. O zaman öğrencilerim yanlışım bu. Altyapı ve ulaşım mantığını desteklemek. Evet, Türkiye'nin halen bazı zayıf illerinde İl yolları kötü, hani asfalt şeyleri kötü, kaliteli yollar değil, ilçe bağlantıları ille iyi değil, çok ters kalıyor, çok virajlı yollar var, kaza bela olasılığı yüksek olan yerler var. O zaman bunların iyileşmesi lazım. Yine diyorum, öyle olmadığı zaman o insan oradan ayrılmak istiyor işte. Biz de sen ne olur orada kal, biz devlet olarak görevimizi yapacağız demek istiyor. Aslında bu projelerin konsepti bunun üstüne kurulu. İşte öğrencilerim böyle seçenekler gelecek. Yani bölgeyle bağdaşmayan, bölgesel kalkınmanın özüyle ilgili olmayan seçenekler kendini belli ediyor zaten. Mesela ÖSYM bir ara şey seçeneği koymuştu. Yabancı yatırımların sayısını arttırmak. Şimdi bu da Türkçe'de ne var? Sanki bir yabancı yatırımcı çok var. Onların sayısını hani 20 kişi gelmiş yatırım yapmış, 30'a 40'a. Öğrencilerim Siirt'e kaç tane yabancı gelip yatırımcı yapacak? Hani işte oradaki espri o. Ya Siirt'e kendi insanı bile yatırım yapmıyor. O zaman özel sektör anlamda kastediyorum. O zaman devlet şunu göze almalı işte, bazen oluyor ya, ya teşvikler uygulayacak özel sektör oraya getirebilmek için ya da zararına bile olsa oradaki insana istihdam sağlayacak. O zararı başka bir ilin parasıyla karşılayacak. Bu işler böyle oluyor.
Bunu daha önce söylemiştim. Devlet bazen zararına bir şeyi açmak zorunda. Çünkü ben özel sektör değilim. Çünkü benim orayı kalkındırmam, geliştirmem lazım. Yoksa şeyi göze alacağım. O zaman oradaki memleketi kapatalım. Burası herkes buradan ayrılsın diyelim. Ama şu anda Türkiye'de böyle bir politika yok. O zaman her yeri güzelleştirmeliyiz. Çünkü insan doğduğu yerde kalmak istiyor açıkçası. Hani birçok insan için söylüyorum. O yüzden öğrencilerim hani başka illeri gezmek için gitmek istiyor. Kalıcı olarak gelmek istemiyor. Dikkat edin, Türkiye'de mesela daha önce turizmde konuşmuştuk. Birçok insanın Türkiye'de bayramda, seyranda, işte böyle önemli ilk fırsatta köyüne, memleketine geri dönmesinde aslında bir özlem duygusu da var. Yani alıştığı bir hayattan kopup mecburen başka illerde yaşayan mutsuz kitleler oluşuyor aslında. Aslında bu devlet politikası anlamında kötü bir şey. Mutsuz insanda ne kadar performans beklersin? Belki kendi memleketinde, köyünde, kasabasında kalsa daha verimli bir insan haline gelecek. İşte bu bölgesel kalkınma projelerinin biraz arka planında bunları başarabilmek var. Ve bizim de temennimiz tabii ki umarım başarır devlet bunları. Bugünlük bu kadar diyelim. Öğrencilerim, diğer buluşmada artık son başlığı açacağız. Biliyorsunuz benim son başlığım, hani ders notunun akışıyla gittiğimi hep söylüyorum. Afetler ve çevre sorunları. Yani acaba ÖSYM afetlerle ilgili nasıl soru soruyor? Ne bilmemiz lazım? Çevre sorunları ile ilgili bazen böyle sorular geliyor, sürpriz sorular. Onlar nedir? Soru çözümü ve yavaş yavaş final yapacağız. O zaman öğrencilerim kendinize çok iyi bakın. Bu videonun hakkını verin, çok iyi dinleyin. Tekrarınızı yapın, notlarınızı alın. Diğer buluşmada görüşmek üzere. Zihin açıklığı diliyorum hepinize.